Arkadaşlar, öncelikle herkese hayırlı güzel günler, hayırlı cumalar diliyorum. N11'den almış olduğumuz Otover'in ürünleri gelmiş durumda. Şu anda bu açtığım kutu H11, yani sislerimiz. Bir önceki versiyondan farklı olarak biliyorsunuz bizde kablo ara kısmında adaptör bağlantımız yoktu. Bunun adaptör bağlantısı ilave edilmiş. İkincisi, soketlerimize artı eksiler işlenmiş. 3, biliyorsunuz bizim daha bir öncekilerde fan kısmı daha genişti. Geniş kapaklı, geniş kısımlıydı. Fan kısmı daha büyüktü ve fan orta bir şekildeydi. Bunda fanı küçülterek soğutma kısmını daha da küçültmüşler. Tabii en önemli olay aslında burada çip. Çip biliyorsunuz Philips'in çipi. Soğutma ve odaklama noktasında çok başarılı olduğunu söyledi Sayın Emrah Bey. Görmüş olduğunuz ürün bu. Şimdi H3 9005 fara da bakacağız. Şöyle koydum. Evet, kutu içeriğini sizin yanınıza açıyorum. Bakın. 9005 6000 Kelvin yazıyor ama araç sahibi, firma sahibi bunların 9000 lümen olduğunu beyan etti. Evet. Yine aynı şekilde görmüş olduğunuz üzere soket farkı var. Bunlarda da adaptör aynı şekilde. Ürünümüz Inwells Xtreme Plus. Evet.